İnanılmaz derecede sarımsakların yanık kokusu geliyor. Güzel bir yemeğimiz daha olsun. Hemen e, kabakları şöyle bir çatal yardımıyla çiziyoruz. İsterseniz soyacakla da çizebilirsiniz. Kabakları biraz iri doğrayacağız. Piştiği zaman göçme yapıyor. İstediğimiz görselliği yakalayamıyoruz. Bir de bu yemeği yaparken e, kabağın sayısını, gramajını biraz yüksek tutalım. Yemek çökme yapıyor. Porsiyonu istediğimiz miktarda çıkmıyor. on tane kabaktan beş kişilik yemek anca çıkar. Normal sebze gibi bunu hesaplamayalım. Soğanımızı doğrayacağız. Kabaklar hazır. E, soğanın sayısı sizi yanıltmasın. Ufak olduğundan dolayı biraz fazla gibi görünebilir. beş kişiye iki orta boy soğan yeterli. Soğanımız hazır. Tabandan lezzet versin diye iki diş de sarımsak atıyoruz. Daha sonra sarımsak yine kullanacağız bunda. Sarımsağı sever. Hemen domatesi doğruyoruz. Domatesleri ben kabuklu doğruyorum. Tercih sizin, ufak olduğundan dolayı. Sadece lezzet versin diye. Bir tane de biber kapya doğradım. Malzememiz hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Yağımız kenarda ısınıyor. Hemen burada e, kıymamızı vuracağız. Sosumuzu vuracağız. İlk aşamada kıymayı katmayacağız. Biz bunda e, kıtır bir kıyma istemiyoruz. Her yemeğin pişirme tekniği farklı. Bunda yumuşak bir kıyma istiyoruz. Yarım fincan civarında bir sıvı yağ boşalttık. Soğanını atıyoruz. Önce soğanımızı iyice bir kavuracağız. Çiğ kokusu gidecek, güzel bir lezzet gelecek. Ondan sonra kıyma işlemine gireceğiz. Soğanları ara ara bir karıştırıyoruz. Orta ateşte rengini bir atmasını bekleyeceğiz. Soğanlarımız rengini attı. Tam bu aşamada kıymasını katıyoruz. Kıymayı hesaplarken de kişi başı kırk gramdan hesaplayın. Kıymayı da dağıtmanın kolay yolu var. Şimdi onu göstereceğim. İçine şöyle yarım su bardağı bir su boşaltıyoruz. Suyu boşalttıktan sonra kıymamız içinde kendiliğinden dağılır. Toplanma olmaz. Hemen şöyle karıştıracağız. Gördüğünüz gibi çözüldü. Ayrı ayrı oldu kıyma. Şimdi bunun suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Sadece içinde kendi attığımız yağ, kıymanın yağı kalacak. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Şöyle bir gösterelim. İçinde hiç su kalmadı. Çatır çatır yanıyor. Hemen domatesleri biberini atıyoruz. Sadece lezzet verecek, çok fazla bir şey kullanmamıza gerek yok. Onu da ortalama şöyle iki dakika kadar bir kavuracağız. Kıymamız kavrulurken hemen yağımızın içine kabakları atıyoruz. Birbirinden ayıralım. Birbirine yapışmasın. Ocağın içinde çok uğraşırız. Kabakların rengini çok kaçırmayacağız. Hafiften bir kızartacağız. Sadece lezzet alması için.
iki dakika kadar domates biberi de karıştırdım. İyice kavurdum. Hemen içine bir yemek kaşığı domates salçası atıyorum. Ee, biber salçası seviyorsanız yarı yarıya kullanabilirsiniz. Salçayı da iyi kavuracağız. İyi kavuracağız ki rengi daha güzel çıkar, yemeğimiz daha lezzetli olur. Midemiz de rahatsız etmez. Dibine yanmaya başladığı zaman salçamız kavrulmuş demektir. Şöyle bakın, dibine yanmaya başladı. Tam bu aşamada bir su bardağı soğuk su veriyorum. Bundan sonra su tercihi sizin. İsterseniz kaynayan su verebilirsiniz. Çok beklemek istemiyorsanız. Soğuk su da verseniz fark etmez. Sadece süreniz uzar. Ne kadar sulu seviyorsan o kadar su vereceğim. Çok da fazla kaynatmayacak. Toplamda üç bardak su verdim. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Şöyle bir karıştıralım. üç bardak suyumuzu verdik. Baharatları vereceğiz. bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber. Başka da baharat vermiyoruz. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Şöyle gösterelim. Sosumuz kaynadı. Sosumuzun altını kapatıyoruz. Daha fazla bunu pişirmeyeceğiz. Kabaklarımızın alabuz kızarmasını bekliyoruz. Hemen şöyle kabakları göstereyim. Dediğim gibi alabuz olacak. Çok fazla kızartmayacağız. Bir yemek lezzetli olsun diyorsan tabii ki e, bazı fedakarlıklarda bulunacağım. Bunlardan başta gelen de kızartma. Yemek ne kadar yağ değerse, ne kadar kızartırsan o kadar lezzetli olur. Tamamının kızardığını göstermeyeceğiz. Şimdi diğer işleme geçiyoruz. Hemen kabaklarımızı diziyoruz. Tabii uğraşmak istemezseniz üstüne döküp elinizle de bastırabilirsiniz. Bir sıra döşelim. Her katında ayrı bir lezzet olsun diye ortaya bir sos döküyorum. Sosun tamamını üstünde kullanacağım. Arada da lezzetli olsun. Arada kalan kabaklar da sosu emsin. Tek bir yer lezzetli olmasın yemekte. Hepsini dizdik. Kalan sosu da şöyle bir üzerine dökelim. Arkadaşlar isterseniz bunu aynı bu şekilde dizerek ne yapabilirsiniz? Tencereye koyursunuz. Tencerede de pişirebilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Tencereye koyun, iki kaynatın, yeterli olur. Ya da bu şekilde fırına atabilirsiniz. Tencereye atarsanız biberleri çiğden koymayın. Biberleri de kabakla beraber kızartın. Yemeğin lezzetini bozmasın. Ben biberi şu anda katıyorum. Katmamın sebebi de sadece fırında yanacağından dolayı. Yoksa çiğ biberi ben bunda kullanmam.
Hemen üç diş de sarımsak doğradım. Şöyle üzerine bir serpelim. Fırında yandığı zaman burcu burcu bir yemek kokusu gelsin. Bu yemeği yedikleri zaman kabak olduğunu bile anlamazlar. O kadar lezzetli olur. Önceden ısıtılmış iki yüz on derece fırına atacağız. Yüzünün yanmasını, kızarmasını bekleyeceğiz. Fırınımız iki yüz on derecede. Mutlaka yüzünün yanmasını bekleyeceğiz. Ortalama yirmi beş dakika. Sosu fazla koymayın. Sosu fazla koyarsanız kaynadıkça taşma yapar. Fırınınızı mahveder. Ondan sonra evde kavga çıkar. Üst bölüme yakın attım. Yüzünün yanmasını bekleyeceğiz. Fırını açalım, yemeğimizi bir gösterelim. İnanılmaz derecede sarımsakların yanık kokusu geliyor. Tam tamına yirmi beş dakika oldu. Bu yanmayı göreceğiniz. Ee, az önce de söylemiştim fırına atarken sosu fazla koymayın diye, fırının içine taşar diye. Yani benim yaptığım hatayı yapmayın. Ben fazla olduğunu fark ettim. Fırının içine damlamış. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Hemen şöyle bir gösterelim. İnanılmaz derecede lezzetli oldu. Tabii ki e, lezzetli olacak. E, kabakları kızarttığımızdan dolayı. Yeter ki malzeme elimize düşsün. Elimizden kaçmaz. Her katında ayrı bir lezzet. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Tabldot yemekleri, ev yemekleri. Aradığınız her türlü yemeği bulabilirsiniz. Tek yapmanız gereken tarifleri çok iyi dinlemek. Allah'ın izniyle mahcup düşmezsiniz. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.